Los Angeles'tan hepinize merhabalar. Ben Erin Miray Sener. Kanalıma hoş geldiniz. İlk proje için hedefim salonumdaki boş köşeyi dolduracak bir berjer, koltuk ya da sandalye bulabilmekti. O yüzden Amerika'da her köşe başında bulunan ikinci el mağazalarından birine gittim. Ve ilk mağazada istediğim gibi bir berjer buldum. Ne kadar ama? Bugün indirim günüymüş. O yüzden saat dörde kadar birçok parça iki dolar. beş dolar. beş dolar. İskeleti inanılmaz sağlam. Kucaklayabiliyor musun bunu böyle?
Hı hı.
İstisnasız bunların hiçbirini tanımıyorum. Ama olsun. Burada çerçeveleri bulduk. Çerçeveler normalde inanılmaz pahalı. O yüzden benim aradığım daha böyle ahşap, natürel ahşap olarak kalmış çerçeveler. Mesela şu, bu çok güzel. dört dolar. Ama ben şunu beğendim. Bu da dört dolar. Sepete koyalım. Çıldırıyorum şu an. Çıktık, şimdi eve gidiyoruz. İnanç kendini birazcık rahatsız hissetti. Hem bu virüsten hem de bu... Benim eşim birazcık sosyetiktir ikinci el ürünlere karşı. Okay, Fashion District'e geldim. Kumaş arıyorum. Elimde numunelerim var. on beş yirmi dolara bulmuştum parçaları. Bu parçaları şimdi daha ucuza bulmaya çalışacağım. Good luck to me.
O fiyatı o berjeri bulduktan sonra yapılacak tek şey vardı. O da güzel bir kumaş bulmak. O yüzden Fashion District'e gittim. Los Angeles'ta bulunan bu Fashion District burada moda merkezi olarak adlandırılıyor. Toptancıların alışveriş yaptığı zilyon çeşit ürünün bulunduğu bir market. Bizdeki Eminönü Tahtakale ile aynı diyebiliriz. Orada bütün kumaşçıları gezdim fakat bütün beğendiğim kumaşların metresi on beş yirmi dolardan başlıyordu. beş dolar verip de aldığım bir berjeri yirmi dolarlık kumaşla kaplamak istemedim. O yüzden burada başka bir hobi mağazasına gittim. İndirim kısmından tam istediğim gibi de bir kumaş buldum. Kumaş berjerin orijinal kumaşıyla neredeyse birebir aynı doku olarak tiftikli bir dokusu var. Fakat rengi çok açık krem. O yüzden bulur bulmaz aldım. Metresi yedi sekiz dolardı. bir buçuk metre aldım. Fazla fazla yetti.
Okay, şu iki parçayı buldum. Bir tanesi biraz daha böyle süetimsi bir dokusu var. Beğendiğim parça bu. Bu da çok güzel. Bir de şunlar var. Hmm, şöyle kahverengimsi, biraz daha kahve tonu açık. Galiba bununla devam edeceğim.
Bu koltuğun projesini bitireceğiz. Elle zımparalamaya çalıştım. üç tane zımpara kağıdım vardı. Onlarla denedim ama üçü bitti. Bunda tık yok. Bir tek bu kısım bitti. Çıkan renk de dalgalı dalgalı, tam da zımparalanmadı. O yüzden gittim. Şunu aldım. Bunu e, aldım. Bu ne çok profesyonel ne çok ucuz bir makine. E, elli dolar falan verdim buna. Hem kullanımı çok kolay hem de şu torba kısmıyla e, toz çok dağılmaz diye umuyorum. Çünkü o gün kendimi zehirledim maskede kullanmadığım için. Geç kalmadan projeye başlayalım. Heyecanlıyım. Şunun altından ne çıkacak çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi sadece bir kısmını zımparalayabildim. Komple bunu söküp minderleri de çıkartmam gerekiyor. Ondan sonra bir tur daha zımparalayacağım. Varan bir. Bu yüzdenmiş. Darararam.
Parçalanmış bir sandalyemiz var. Berjeri sökme kısmına geldiğimizde bir tane çivi görmediğim için birazcık zorlandım. Fakat ondan sonra onu bulduktan sonra kırmadan sökmeyi başardım. Söktükten sonra bütün zımparalamayı bitirdim ve ondan sonra da vernik kısmına geçtim. Vernik kısmı beni birazcık zorladı. O da üç çeşit ahşap boyası deneyip üçünü de beğenmemem yüzünden. Bölge bölge renk uygulamaları yaptım. Hepsi bana çok koyu gözüktü. O yüzden bir üç dört kere zımparalamak zorunda kaldım. Bütün zımparayı bitirdikten sonra renksiz, iç mekanda kullanılabilen, çabuk kuruyan bir vernik kullandım. iki saat içinde tamamen kurumuştu. Kuruduktan sonra da direkt kumaş kaplama kısmına geçtim.
Şu kadar zımba çıktı. İşte pasta gibi gözükmüyor. Ha, hepsi tertemiz neredeyse. Ama bu kadar zımba çıktı.
Temizlik kısmına geçtim. Süpürdüm tamamen. Burada önerilen üç çeşit temizlik var şimdi araştırmalarıma göre. Önce güzelce bir süpürüyorsunuz. Sonra tavsiye edilen başka bir yöntem de karbonat koymak. Bizdeki karbonat böyle. Baking soda diye geçiyor. Şimdi karbonatı komple yüzeye sereceğiz. iki üç dakika bekleyeceğim ve ondan sonra tekrar süpüreceğim. İsteyen iki üç dakikadan fazla da bekleyebilir. E, ondan sonra da ben ekstra dikkatli olmak adına bir de antibakteriyel sprey kullanmayı düşünüyorum. O da şu. Şu. Burada bu pandemik zamanı bunlara aşırı rağbet vardı falan. Bizde de bir tane vardı. Şimdi, e, onu güzelce kullanacağım. Süpüreceğim, temizleyeceğim. En büyük güzellik antibakteriyel çözüm güneşin altına bekletmek. Ben üç gün falan beklettim. Bugün yine bir posta daha bekletmeyi planlıyorum ama aklınızda olsun. İkinci el mobilya aldığınızda ilk güzelce bırakabiliyorsunuz bir gün iki gün güneşin altında bırakın. İyice bir güneşlensin. Ondan sonra temizlik safhalarına geçin. Güneş her zaman birinci opsiyonumuz. Neyse şimdi ben şunu dökmeye başlıyorum. Ondan sonra tekrar süpüreceğiz.
Ondan sonra şu iyice yediriyoruz. Şöyle bir... Bence bu kadar yeterli. Abarttık birazcık. Şimdi bunları bekletiyoruz güzelce. Hatta güneşin altına koymaya da devam edebilirim. Ondan sonra süpürüp antibakteriyel spreyini sıkacağız. Sonra da kumaş kaplama kısmına geçeceğiz. Thumbs up. En sevdiğim kısma geldik. Kumaş kaplama kısmı. Hazır mıyız? Okey, kaplama kısmına başlıyoruz. Önce bu kısımdan başlayacağım. Bunun için bir parça keseceğim. Zaten toplamda bir buçuk metre aldım. E, ikisi için de yeterli olacak. Hatta ekstra parça da kalacak elime. Onu da ilerideki projeler için kullanabilirim. Şu kısım hiç ölç-, ölçmeye de gerek yok. Şu kare kısım bana fazlasıyla yetiyor. Yani bunu tam tamına yarıdan keseceğim. Ve benim ilk parçam olmuş olacak. Zımbalarken önce orta kısımdan zımbalamamız gerekiyor. Ortadan sıkıcı kumaşı çekeceğiz. Zımbalayacağız. Ondan sonra yanları gere gere zımbalamaya devam edeceğiz. Aklınızda bulunsun. Her zaman da bu, e, heavy duty diye ağır işler için kullanılan bir zımba. Üstünden bastırarak zımbalarsanız, e, zımba tamamen ahşaba girer. Aksi takdirde zımba yukarıda kalıyor. Öyle durumlarda da çıkartmak istemiyorsanız çekiçle üstünden vurup tekrar girmesini sağlayabilirsiniz. Bu kısmı gerdik, tamamdır. Şimdi yanlardan. Hı. Şimdi şöyle bir üstten. Üst kısmı oval olduğu için gerginliğine dikkatli olmamız gerekiyor. Yoksa havada kalır. Ben şöyle süngere iyice yapıştırıyorum. Burada da zımba gözükmesini istemiyorum. O yüzden buradan çekerek gene alt tarafta zımbalayacağım. Ve alt taraftan zımbalıyorum. Sonra yanlardan gererek tekrar zımbalamaya devam edeceğiz. Hı. Yanları tamamen kapamadan önce şu kısmı güzelce kesip o fazlalıktan kurtulmak istedim. O yüzden şurayı iyice katladım.
Düzenli ve güzel gözükmesi için kestikten sonra burayı böyle çıplak bırakmıyoruz. Ufak şöyle içine kıvırdığımızda gayet güzel ve şık bir görüntü elde etmiş oluyorsunuz zaten. Burayı böyle güzelce kıvırdım ve zımbaladım. Arkası şu anda böyle gözüküyor. Bence hiçbir problem yok. Arkada kalacağı için zaten kötü gözüken de hiçbir şey yok. Ben memnunum şu an. Bu kısmı mektup gibi katlıyoruz. Bu kenarı da böyle katlayarak yapacağız. Şuraya da güzel bir zımba. Şöyle kıvıracağız içine doğru. Ve zımbalayacağız. Ve çok güzel oldu. Şimdi geldik bu kısmı. Bu kısmı da aynı şekilde buralardan önce ortalardan başlamak üzere sıkı sıkı gererek zımbaladım. Yanlara doğru zımbalamaya devam ettim. Önceliği bu ön yüzeye verdim. Çünkü görünen kısım bu taraf olacak. O yüzden buradan önce kıvırdım. Daha sonra yanları mektup gibi katlayarak kıvırdım. Şimdi en son bu noktaya geldim. Burada da fazla fazla bir parça var. Bunu da keseceğim. Son dokunuşla beraber bitireceğim. Şimdi şuradan gerdim. Ve şöyle şuradan zımbalayacağım. Part bir. Hı. Şimdi her yeri zımbaladıktan sonra fazla parçaları burada tutabilirsiniz. Aslında hiçbir sakıncası yok. Ben bir tek şu yandakileri sağlamlaştıracağım. Ve bitireceğim. Okay. Şimdi geldik son kısma. Hı? Voila! Bu kısımlar hazır. Şimdi koltuğu birleştirme vakti. Hadi bakalım.
Sandalyenin kurulum aşamasına geldik. Önce ahşap kısımları birleştireceğim. Ondan sonra da minderleri monte edeceğim ve hepsini en sonunda vidalarıyla tamamen sağlamlaştırıp sandalyenin kurulumunu bitireceğim.
Bunun adını tam bilemiyorum. Elektrikli vida sıkıcı diyeceğim. Bunun gücü çok yeterli değil bu tarz işlemler için. O yüzden ben direkt kas gücüne geçiyorum. Bu kısmı sıkılaştırdım. Şimdi de bu kısım. Sandalye bitti. Hayal ettiğimden çok daha güzel bir sonuç ortaya çıktı. Vallahi hem çok konforlu hem de harika bir berjer. Köşeme müthiş yakışacak. Şimdi de dekore edeceğiz. Sonuçları görelim bakalım. Eğer izlemekten keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Los Angeles'tan hepinize sevgiler.